Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir S S D kutu açılımını ve performans testini yapacağız. Evet, bu hafta içinde aldığım SanDisk'in iki terabaytlık, e, bir S S D'sinin kutu açılımını yapıyorum şu an. E, bunun en büyük özelliği arkadaşlar, e, üzerinde de yazıyor. bin elli megabayt bölü saniye hızla okuma hızı var. bin megabayt bölü saniye hızda da yazma hızı var. Yani çok hızlı verilerinizi bu, e, S S D ile yazabilirsiniz ya da okutturabilirsiniz arkadaşlar. En büyük özelliği bu ve taşınabilir olarak çok da küçük. E, suya dayanımlı olduğu da üzerinde yazıyor. Kutuyu açtığınızda arkadaşlar içinde, evet, gördüğünüz gibi S S D'miz geliyor. Şöyle güzel anahtarlığa vesaire takmak için şurada halkası var. Ee, gayet küçük bir S S D arkadaşlar. Elime ne kadar geliyor bakabilirsiniz. Hatta bir mouse'la da kıyaslarsak, e, şu şekilde arkadaşlar. Gayet, e, güzel bir S S D. Yani taşıma am-, e, anlamında çok rahat şekilde taşıyabileceğiniz bir, e, S S D arkadaşlar. İçinden bir tane şöyle iki tarafı Type-C, e, kablo çıkıyor, küçük bir tane. Ve de, e, U S B girişine dönüştürülebilen bir tane, e, aparat çıkıyor arkadaşlar. Bunu isterseniz bu şekilde U S B'ye dönüştürebiliyorsunuz kabloyu. Evet, i-, isterseniz direkt, e, performans testine başlayalım. Bunu neyle kıyaslayacağız? Önce onlara bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, performans testimize başlamadan önce daha çok bu aslında kıyaslama testi olacak. Masa üstümüze bir tane yaklaşık yirmi bir gigabaytlık, e, bir video koyduk arkadaşlar. Bu veriyi kopyalayacağız. Nelere kopyalayacağız? Öncelikle kutu açılımını yaptığımız olduğu, yapmış olduğumuz SanDisk S S D'ye kopyalayacağız. Bunun dışında Toshiba marka dört terabaytlık bir harici diskimiz var. Buna kopyalayacağız. Yine SanDisk marka üç nokta sıfır hızında, e, bir flashdiskimiz var. Buna kopyalayacağız. Bir de Kingston marka yine üç nokta iki, e, hızında bir flashdiskimiz var. Bunlarla ilgili kıyaslama yapacağız. E, dikkat ederseniz bütün kullandığımız cihazlar üçün üzerinde. Tabii bunların iki sıfır olanları da var. Bunlar kat kat daha yavaş yazacaktır arkadaşlar. Onu hiç kıyaslamaya almadım bile. Dipnot olarak şunu söylemek istiyorum. Piyasada ne olduğu belli olmayan çok veri, e, depoladığımız ürünler var. Bunları çok fazla tavsiye etmiyorum. Önemli veriler paylaşıyor, e, pardon, saklıyor olabiliriz. E, bunların kaybolmamasını adına güvenilirlik çok önemli arkadaşlar. Evet, dilerseniz performans testimize başlayalım. E, şuradan kronometremi de açıyorum. Dilerseniz önce SanDisk'in üç sıfır hızında bir flash diskimizi bilgisayarımıza taktık arkadaşlar. yirmi bir gigabaytlık verimizi de kopyaladık. Buradan hard disk, pardon, flash diskimizi bularak direkt olarak yapıştırmaya geçeceğim. Buradan da kronometreyi başlatacağım arkadaşlar. Evet. Aynı anda e, başlatmak adına bir elim mouse'da, bir elim de telefonda arkadaşlar. Evet. Yazmaya başladık. Evet arkadaşlar, üç sıfır hızında yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir SanDisk marka flash diske yazıyoruz. Şu an devam ediyor. Bayağı yavaş. Ee, aslında üç sıfır çok hızlı yani. Ama tabi burada SanDisk'i biz öne çıkartan özellikleri paylaşıyor olacağız. Ee, şu an yüzde beşi tamamlandı. Kronometremiz devam ediyor. otuz saniyeyi geçtik arkadaşlar. Daha yüzde beş. Evet, videoyu biraz ileri sardıracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz yüklemeye. Şu an yüzde ellisi tamamlandı. Yarıya geldik. Süremizde altı dakikayı geçtik arkadaşlar. Ve bu hızlı bir flash disk üç sıfır hızında. Marka da iyi. SanDisk marka. Devam ediyoruz. İlk başlarda otuz otuz beş megabayt bölü saniye hızla yazarken şu an hızımız yirmilere kadar düşüyor arkadaşlar. Bu şekilde yazmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yüklemenin sonuna doğru yaklaştık. Şu an yüzde doksan altı yüklendi. Videomuz bitmek üzere. Ee, yine yirmi yirmi beş megabayt bölü saniye hızla yazmaya devam ediyor. Ee, ilk başlarda otuz otuz beş megabayt bölü saniye hızla yazıyordu. Şu an yazma hızı biraz düştü. yüzde doksan sekiz olduk. Ee, on üç kırk beş şu an süremiz arkadaşlar. Yaklaşık olarak on dört kusur dakikada bitecek gibi görünüyor. Elimde burada yüzde doksan dokuz şu an. yüzde yüz olduğunda buraya basacağım. Evet, videomuz bitmek üzere. Evet, bitti arkadaşlar. on dört sıfır bir arkadaşlar, on dört dakikada neredeyse doldu. Yükleme tamamlandı. Hemen şuraya yazıyorum arkadaşlar. Ee, SanDisk yüz yirmi sekiz gigabayt üç sıfır e, destekleyen e, flash diskimiz on dört sıfır bir. Hatta saniye sesini de yazalım. Saniye sesi benim basış hızıma göre çok çok tutmayabilir. O yüzden yazmaya gerek yok arkadaşlar. on dört sıfır bir. Yani on dört dakika bir saniye şeklinde. Şimdi hemen e, ikinci Flash diskimize geliyoruz. Kingston altmış dört gigabayt. Ee, bu üç iki arkadaşlar yazma hızını destekliyor. Ee, çıkartalım flash diskimizi. Evet, flash diskimizin içini açtık. Saniyemiz sıfır arkadaşlar. Ee, kopyala deyip aynı anda kronometremizi başlatacağız. Başlattık. Veri kopyalanmaya başladı arkadaşlar. Ee, saniyemiz de şu an ilerliyor. Çok değişken hızda yazma devam ediyor arkadaşlar. Yani sıfıra kadar düşüyor. yirmi otuzlara kadar yükseliyor. Bazen yüzün üzerine yükseliyor. Ama şu an için yazmaya devam ediyor. Tahmini süre yirmi bir dakika olarak görünüyor şu an. Bilemeyiz tabii. Bakın özellikler aynı mesela ama marka farkı var. Kingston da bu ara, e, flash disk olarak iyi bir markadır. Tabii bunlar böyleyse arkadaşlar bir de düşünün etrafta, e, ne olduğu belli olmayan, üzerinde marka bile yazmayan bir sürü, e, flash diskler var. Hard diskler var. Bunlara ben olsam para vermem yani. Evet arkadaşlar, Kingston'la devam ediyoruz. altmış dört gigabaytla. Hala devam ediyoruz. Yani gördüğünüz gibi. Şu an, e, yüzde sıfırla, pardon, sıfırla, e, on megabayt bölü saniye hızla, on iki megabayt bölü saniye hızla yazma hızı devam ediyor. yüzde altmış iki, e, si yazıldı şu an videonun. Kaç dakika olduğunu merak ediyorsanız şöyle arkadaşlar, otuz üç dakika kırk yedi saniye. Yani, e, SanDisk on dört dakikada tamamlanmıştı. yirmi bir gigabaytlık videodan bahsediyorum. Şu an bu otuz üç dakika oldu. Ama neredeyse bir saati bulacak. Çünkü kalan süre yirmi bir dakika oluyor diyor. Vaktiniz bolsa, e, malum bu şekilde. Bu arada Kingston dediğim gibi kötü bir marka değil arkadaşlar. Bundan çok çok daha kötü yavaş yazan, e, veri depolayıcılar da mevcut. Ama diyorsunuz ya hani neden bu kadar pahalı? Yani böyle arkadaşlar, yani hani, e, biraz daha güvenilir bir şey almak istiyorsanız, hızlı bir şey almak istiyorsanız, vaktiniz değerliyse paraya maalesef, e, kıymanız gerekiyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu an otuz beş dakika oldu. Evet arkadaşlar, Kingston'un da, e, neredeyse sonuna doğru geldik. E, şu an yüzde doksan sekiz, e, verimiz yazıldı. yirmi bir nokta üç gigabaytlık, e, video dosyası. E, bu süreye kaç dakikada, yani bu veriyi yazmaya ka-, ne kadar sürdü diye soracak olursanız şu an elli üç dakikayı geçtik arkadaşlar. E, şu an yüzde doksan dokuzda <clears throat> elimi telefonda tutuyorum. Bittiği an, e, kronometreyi de durduracağım.
Ee, SanDisk on dört dakikada yazmıştı arkadaşlar aynı veriyi. SanDisk flash diski on dört dakikada yazmıştı. Evet, Kingston, e, neredeyse üç kat yavaş yazıyor. Tabii bi-, bitti arkadaşlar. elli üç elli dört. Bir iki saniye geç yaptım. O yüzden elli üç elli dört yazıyor. Ben elli üç elli olarak kaydedeceğim arkadaşlar bunu. Ee, hemen verimizi şuraya kaydedelim. elli üç dakika elli saniye şeklinde kaydettik arkadaşlar. Yani, e, neredeyse üç kat daha yavaş yazdı. Yani ilginç. E, SanDisk arkadaşlar üzerinde üç yazıyor. Ama bilgisayar bunu üç nokta iki olarak okuyor. E, Kingston'da üç nokta iki diye özellikle reklam yapmışlar. Ama bilgisayar bunu üç olarak algılıyor arkadaşlar. Bu da ilginç yani. Bu arada, e, aynı bilgisayar ve aynı U S B porttan, e, yüklemeleri yapıyoruz. Eşit bir şey olsun diye. Şimdi Toshiba, e, yine üç sıfır hızında dört terabaytlık harici diskimizi takıyoruz arkadaşlar. Yine, e, videomuzu kopyaladık. Hard diskimizi açtık. Buraya kopyala diyeceğim. Önce hemen başlata tıklayacağız. Evet arkadaşlar. Şu an başladık. Ne kadar sürede kopyalayacak? Ee, tabii bu veri hızları, yüksek yazma, okuma vesaire hızı bağladığınız bilgisayarda, hatta kullandığınız varsa kabloda buna direkt olarak etki eden, e, şeyler arasında arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Sizin hard diskiniz yüksek hı-, yazma hızına sahiptir. Bilgisayarınız da aynı şekilde. U S B portunuz da, e, iki sıfır ve üç sıfır, üç sıfır, üç bir, üç iki şeklinde değişiyor U S B portlar. E, mavi oluyor genelde bu tür şeyler. Şurada gösterecek olursam arkadaşlar. Şurası bakın mavi. E, <clears throat> bunlar yüksek hızda veri yazabildiğini, okuyabildiğini anlamına geliyor. Yani uyumlu olduğu anlamına geliyor. Kullandığınız, atıyorum ki şu bilgisayarınız yüksek, e, veri yazabiliyor U S B portu. Sizin S S D'niz de veya hariciniz de bu şekilde yazabiliyor. Ama kablonuz uyumlu değil. Siz hızlı veri yazamazsınız arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Tabii, e, dört terabaytlık ha-, harici diskimiz hızlı bir şekilde yazıyor. Şu an yüzde elliye geldik. Yaklaşık olarak bir buçuk dakikada arkadaşlar. Yani bir şey alırken bu şekilde dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani teknolojinin sonu yok. Ama önce, e, <clears throat> onu neden aldığınız önemli. Nerede kullanacağınız önemli ve ne sıklıkta kullanacağınız önemli. Zaman sizin ne kadar, e, etkiliyor. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Evet, yüzde neredeyse videoyu kesmiyorum artık çünkü bu hızlı ilerliyor arkadaşlar. yüzde yetmişe geldik ve şu an iki dakikadayız arkadaşlar. Nerede kullanacağınız da önemli. Bir de marka derken arkadaşlar şöyle, tabii ki markanın çok önemi yok ama güvenilirlik konusunda marka tabii ki çok önemli. Ee, ben verilerde genelde çift yedek olarak ilerliyorum. Ne olur ne olmaz diye iyi markalar kullandığım halde. Çünkü önemli veriler tutuyorsunuz. Kaybolduğu zaman bunun açıklamasını yapamazsınız. Ee, siz de anılarınızla alakalı mesela veriler tuttuğunuzda, e, bunları kaybetmek istemezsiniz herhalde. Bu yüzden önemli arkadaşlar. yüzde doksan oldu arkadaşlar. Daha üç dakika bile değil. Yaklaşık olarak üç dakikada zaten muhtemelen bitecek. Evet, yüzde doksan yedi elimde burada. doksan sekiz, doksan dokuz tamamlandı. iki nokta elli dört arkadaşlar. doksan altı saniye olarak gerçekleşmiş. on iki elli dört olarak alacağım ben. Evet. iki dakika elli dört saniye. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani şunlara bakarak çok iyi. Kingston ile elli dört dakika neredeyse. SanDisk hadi on dört dakika diyelim. Diğeri üç dakika. Çok iyi bir sonuç. Bunların fiyatları da dört terabaytlık olarak zaten çok ucuz değil arkadaşlar. Ama şöyle bir boyuta bakacak olursanız, e, incelik vesaire çok fark ediyor arkadaşlar. Boyut bir önemli. Bu iki terabaytlık, bu dört terabaytlık ama bunu iki terabaytlığını da alsanız, bir terabaytlığını da alsanız boyut olarak aynı. Onu söyleyeyim. Bunun da bir terabaytlığını alsanız biraz daha ince oluyor sadece. Boyut olarak aynı, biraz daha ince. Geçmişte mesela bunun bir terabaytlığı vardı benim. Şu kadar boyutunda ekstra iki yüz yirmi volt girişi de vardı. Yani öyle söyleyeyim. Evet. SanDisk'imizi taktık arkadaşlar. Takıyoruz daha doğrusu.
Evet, SanDisk S S D'mizi taktık. Evet arkadaşlar, son olarak SanDisk S S D'mizi kopyalayacağız. Aynı videoyu kopyaladık. S S D'mize geliyoruz. Şuradan yapıştıra tıklayacağız. Aynı anda kronometremizi başlatacağım. Ben de sizler gibi <clears throat> çok merak ediyorum arkadaşlar. Ne kadar sürede yazacak dosyayı? yirmi bir gigabaytlık dosya. Evet, aynı anda başlatmaya dikkat ediyorum. Hemen başlatıyorum. Hazır mıyız? Başladı. Evet, kronometremiz şu şekilde başladı arkadaşlar. üç yüz megabayt bölü saniye hızla yazıyor. Tabii bu uygun koşullarda bin megabayta kadar çıkıyor. Şu an üç yüz ellilerde. <clears throat> yüzde yirmi beşimiz yazıldı. Yaklaşık olarak on yedi saniyede arkadaşlar. Bazen üç yüzün altına da düşüyor. Şu an iki yüz doksan, iki yüz seksenlerde. Ama ortalama üç yüz megabayt bölü saniye hızla düşünebiliriz. <clears throat> Evet arkadaşlar, kırk saniyedeyiz şu an. yüzde altmış. Evet. bir dakika neredeyse oldu. yüzde seksenin üzerinde. Elimi tutuyorum arkadaşlar kronometrenin üzerinde çünkü yüzde doksana geldik. yüzde doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve bitti. bir dakika on bir saniyede yazdı arkadaşlar. yirmi bir gigabaytlık veri. Hemen kaydediyoruz buraya. bir on bir. Müthiş bir performans arkadaşlar. Diğerlerine göre kıyasla bakarsanız şöyle. Size bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bu videomu sildim. yirmi bir gigabaytlık videomu. Fil-, e, SanDisk S S D'mi çıkarttım. Arkadaşlar şu şekilde bir şey yapıyorum. Bakın. Kablom yine buraya takılı. Şu aparatı çıkartıyorum. U S B'den değil de SanDisk'imi bu sefer bilgisayarın arkasındaki direkt Type-C'den bağlıyorum. Hani demiştim ya, bağlantı aparatları, kablolar çok önemli diye. Gerçi hani yirmi bir gigabaytlık bir veriyi bir dakikada kaydediyorsanız, yüklüyorsanız çok önemli değil artık saniyelerle, saniyelerle uğraşmak. Bunun iki kat hızını yazan veri alsay-, alsaydım da ben bu bilgisayarla yine bu hızda yazabilecektim. Çünkü hani destek o kadar demek ki yani.
Dediğim gibi diğer cihazların bunu desteklemesi gerekiyor. Ama bağlantılar önemli. Biraz önce U S B'den yaptık. bir dakika on kusur saniye falan sürdü galiba. Şimdi ise ne yapıyoruz? Diğer taraftan yapıyoruz. Nereden? Type-C'den. Şunu bir biçimlendireyim. Evet arkadaşlar. Geldim. Aynı videoyu yük, kopyaladım. Evet. Kronometremi sıfırlıyorum. Özellikle burası çok önemli arkadaşlar. Ne kadar sürede kaydedecek. Yapıştır deyip kronometreyi başlatacağım. Yapıştır dedim, kronometreyi başlattım arkadaşlar. Biraz önce iki yüz üç yüz megabayt hızla yazan, e, cihaz şu an altı yüz otuz altı yüz megabayt hızla yazıyor arkadaşlar. Şu an yüzde otuza geldik. on iki saniyelerdeyiz. yüzde elliyi zorluyoruz arkadaşlar. yirmi saniyede. Bakın bu çok önemli. Biraz önceki anlattığımız her şey uyumlu olması noktada. Tabii dört yüzlere kadar düşüyor ama biraz önce üç yüz otuzun üzerine, üzerine çıkmamıştı. İlk başlarda altı yüz megabayt bölü saniye hızla yazıyordu arkadaşlar. Şu an otuz üç saniyedeyiz. yüzde sekseni tamamladı. Tamamlandı. yüzde doksan kırk saniye. Evet, elimde burada arkadaşlar. doksan yedi, doksan doksan dokuz, yüz bitti. kırk dört saniyede arkadaşlar. kırk dört saniyede sadece giriş portunu değiştirdik. Yani elimizde e, çok yüksek bir cihaz olabilir. Ona uyumlu bir cihazlar olmadığı sürece onun yüksek performansı bize bir şey ifade etmez. Aynen dört K çeken bir video kameramız varsa biz dört K çekim yapıyorsak ama evdeki televizyonumuz bin seksen p bir televizyonsa onun dört K olmasının bir anlamı yok. Yine dört K çekiyorsak, yani çok basit yolla anlatıyorum. Bunun aslında çok detaylı anlatımları var arkadaşlar ama burada vaktinizi almak istemiyorum. Ayrıca ayrı bir videonun, e, konusu bu. Siz editte bu dört K çekiminizi, e, yine bin seksen p'ye düşürüyorsanız yine, yine o bin seksen p oluyor. Bunun dışında dört K kamerayla zaten ayarlarken dört K değil de bin seksen p ayarlıyorsanız yine bin seksen p çekim yapmış oluyorsunuz. E, umarım faydalı bir video olmuştur. E, şu an artık bu cihazın ne kadar bu pahalı olduğunun, e, açıklamasını umarım size iyi yapabilmişimdir arkadaşlar. Şu gördüğünüz cihaz beş bin T L'nin üzerinde e, ve hani kıyaslamaya geldiğimizde kaçtı ona bakayım. kırk dört saniye arkadaşlar. sıfır virgül sıfır virgül kırk dört saniye. Müthiş bir performans. Müthiş arkadaşlar. Yani şurada Ee, SanDisk Flash Disk'le on dört dakikada yirmi bir gigabaytlık veriyi yazma hızı. Aynı bilgisayar kullanarak, aynı U S B portu kullanarak. Kingston Flash Disk'le yine üçün üzerinde bunların hepsinin yazma hızı. elli üç dakika, elli dört dakika hatta. Toshiba harici diske iki buçuk üç dakika, bu da kabul edilebilir aslında günümüz şartlarında. Ee, SanDisk iki terabaytlık, e, S S D ile bir dakika on bir, Type-C'den bağlantı yaparsak kırk dört saniye. Müthiş rakamlar arkadaşlar. Tabii bunu da alırken arkadaşlar bu kadar fiyat vererek bunu alın demiyorum ben size, yanlış anlamayın. Sizin yaz okuma hızınızla alakalı. Siz bir kere bir veriyi yazacaksanız, e, sonra sadece buradan o flash diskten okumayla uğraşacaksınız. Hızlı yazan bir flash disk, yazı yazan bir hard disk almanıza gerek yok. Çünkü siz bir kere oraya yazacaksınız. Daha sonra sizi ilgilendiren o flash diskten, o harici diskten okuma ile alakalı. O zaman okuma hızına bakmamız lazım. Yazma hızına değil. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve bana destek vermek için sağ altta bulunan abone ol linkini tıklayarak bana abone olun. Bu konuyla alakalı sorularınız varsa da lütfen yorumlar kısmından sormaktan çekinmeyin. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.